Kış lastiğine baktığımızda görüyorsunuz ne kadar kanal var.
Bize niye hopurlar diyorlar?
İşte bu kanal zemindeki suyu tahliye edip lastiğin zeminle olan tutunmasını devam ettiriyor ve çok büyük avantaj sağlıyor.
Katırların hoplaştığı için.
Baba.
Hı.
Biz bu bölgeye gelmeden önce Avşar Bey'in de mi çekmiştik? Ceritoğulları.
Cerit Bey varmış. Cerit Bekir. Cerit Bekir.
Tamam.
Yazdı mı çıkar Cerit Bekir.
Bu metni sesli bir şekilde okuyabilir misin? Elime.
Anlatsana yorum.
Ancak iş yeri sahipleri asıl şaşkınlığı içeri girince yaşadı. Hırsız kimselerden birine mektup bırakmıştı.
Dedemizin babasının adı neymiş?
Hırsız mektupta hem özür diliyor dükkan
Ali Dede'ymiş.
Onun babasının adı?
sahiplerine ediyordu.
Ha, senin dedenin adı neymiş?
Ali Dede. Ali Dede.
Ali Dede.
Güvenlik kamerası ve alarm iş yeri sahiplerine kızmıştı.
Onun babasının adı?
Kendilerini gülümsemekten alıkoyamadı.
Biliyor mu ki onun babasının adı ne?
Yiyorum <coughs> rahmetli baban konuşmuyor muydu bunu? Sizden.
Ali Kiya.
Ali miymiş?
Hmm.
Kışlık giyim fiyatları sezon başında yüksek olunca indirim çadırları çoğaldı. %80'e varan indirimler var ancak
Bizim köye ilk göçen bizmiş o zaman.
Hmm.
tüketiciye göre zaten olması gereken fiyatlar bu.
Hmm. Yeni yapanda da Ceritoğlu var mı?
Var ya işte.
Aynı bizim akrabamız mı oluyor onlar?
Yeni yapan 3-5 ev ta şeyde otururmuş.
<clears throat>
Buralarda otururlarmış. Sonra Mehmet Sadi rahmetli.
Yani 9 oba Cerit dediğimiz bizim köyde hepsi akrabamız.
Yalnız Bayatlı hariç.
Bayatlı hariç. 9 oba 9 Cerit.
Hmm.
Hepsi akrabamız.
Hmm.
Yani hepsi Katır'dan göçüp gelenler.
Göçüp gelen hayvancılık, koyunculuk sürüyle.
<clears throat> He. Bizim aslımız nereden geliyor? Kayseri mi Yozgat mı?
Aslımız Yozgat, Boğazlayan bir Yerköy'den göç etmişler. Çadırları sökün oğlum demiş. Cerit Bekir varmış. Sökün çadırları demiş. Çadırları söküyorlar. Avş, Kanlıgeç'te gelip konuyorlar. O zaman atıyorum bunlar 3 kardeş mi, 5 kardeş mi, emmi uşakları mı? Kanlıgeç'te geliyor konuyor. Kanlıgeç'te Avşar Bey konma bura diyor. Bura benim malıma yeter anca diyor. Onlar Avşar Kanlıgeç'tekiler.
Benim eşime dostuma yeter.
Ya benim çevreme yeter, buranın yemi diyor.
Çevreme yeter.
Bir sene Cerit Bekir cenk ediyor da Avşar Bey ile.
Birbirlerini öldürüyorlar.
Öldürmeyese de dövüşüyorlar, kapışıyorlar falan derken bir sene sonra Cerit Bekir diyor ki, Cerit Bekir varmış bunların sözünü söyleyen.
Kavga ediyorlar.
Sarın hayvanları da göçümüzü çekek bakayım diyor. Önce gidip kontrol ediyor. Yaylaya götüreceğim sizi diyor. Bu yaylaya geliyorlar işte. 3-5 ev Acaroba'ya konuyor.
Maraş'a konan var mı?
Sıkıcer ora geliyor konuyor. İşte Şarga'ya ora gidiyor. Kalabas ora gidiyor. İstengelli zaten iki kardeşlermiş. Onlar biz de şura konak her diyor. Davacılar ya.
Evet.
Biraz bizim köye gelip konuyor. Bizim köyde sülüklerle şeyler sonradan gelme.
Geldi ama şimdi yemeğimi yiyeceğim.
Kızım bırak şimdi getirme tatlıyı diyeceksin ya. Kim söyledi aldın geldin ona?
Sen devam et. Boş kafasına göre getirdik.
Şeyle erik dedelerle sülükler sonradan gelme köye. Bak şirbillerle şekerlerle biz öz mözemli deşik.
Emmoğulları.
Ama onlar.
Onlar kim oluyor?
Onlar ki Malikiyagil, Arap Mehmet işte Özdemir olanlar.
Özdemir olanlar.
Babam geliyor.
He. Hmm.
Kim dedi sofrayı getirdi?
Ben ay lafın içine ediyorsun ha.
Kim dedi sofrayı getirdi?
Baba boş ver sen onu. Sen beni dinle. Canını seveyim. Maraş'ta Ceritoğulları var. Onlar neyin nesi?
Maraş'ta da var iki tane aynı aileden bölünme. Biri Humaklı Ceridi, biri Çağlayan Ceridi.
Çağlayan Cerit.
Hmm.
Aynı bizden Ceritoğullarına. Aynı obamızın, aynı akrabamız, aynı eşimiz dostumuz.
Cerit oğulları. Hmm.
Kayseri'de var. Yozgat'ta var.
Kayseri Ümmet'te de var.
Peki Konya'da falan var mı?
Konya'da görmedim ama Kayseri'ye girmeden Ümmet'te de var.
Başka? Hiç rast geldiğin başka il yok mu?
Orada gördüm. Yok. Ümmet'te de gördüm yazdım.
Yozgat, Kayseri, Maraş, Osmaniye.
Yozgat'ta var, Maraş'ta var, Osmaniye'de var mı bilmiyorum ki. Ceridoğulları ama şeyde var. Kayseri'ye girmeden Ümmet'te de var. Ümmet'te'den Cerit 1, Cerit 2 diye yazar levhası.
Allah Allah.
Hmm.
Demek orada da var.
Orada da var.
Antep'te var. Suriye'de var mı baba?
Bilmiyorum onu. Suriye'de var.
Halep tarafında.
O tarafa git.
O zaman Antep'e kadar gerekler, Antep'ten öteye gitmekler.
Evet ya bunlar davarcıymış oğlum. Her birinin bir sürü koyunu varmış. O şimdi nasıl şeyde kömürlerde 16 parça köy varsa bunlar nereden gelme? Babam rahmetli söylerdi. Konya'nın Cihanbeyli'den. Bunların her birinin bir sürü 250-300 tane koyunu varmış. Her biri gelmişler birer yerlere yerleşmişler. Nereye yerleşmişler? Güney Kışla'ya yerleşmiş, Çakma, Nuheyler'e yerleşmiş, içeri suyuna yerleşmiş, Kömürler köyüne yerleşmiş, İslahiye'nin eteklerine yerleşmiş, İslahiye'ye yerleşmiş, yerleşmişler adamlar. Şu an kömürlere çoğu yerleşti zaten.
Yılan gibi.
Bizim tarlanın içinde iki tane göbelek bulduk lan, o da tatlı göbelek yok. Bizim o şu kopardan da geldi.
<clears throat> Biz o zaman şeygillerden Ya kemik acım oluyor.
Da onlar ne? Daha onlar dünkü böyle değil.
<clears throat> Biz o zaman şeygillerden daha yakınız. Hakkıgillerden daha yakınız.
Tabi babamın, bunun babası babamın öz emmisi.
Özü.
Emmisi, öz emmisi.
Hakkı Çiloğlu babaya bunlar
Hakkı Çiloğlu babamın öz emmisi. Alkış rahmetlik de babamın öz emmisi oğlu.
Emmoğlu.
Emmisi oğlu.
Emmisi Emmoğlu.
Emmi oğlu. Ömme oğlu yani.
O zaman onlar 2-3 evli olduğu için
Havaca Koca da emmisinin oğlunun oğlu.
Hoca koca.
He.
Emmisinin oğlunun oğlu.
He.
Nasıl darmadağın olmuş bu ya?
Niye gönderdiniz onu?
Kimi?
Bünyamin'i?